Gestasyonel diyabet, gebelik öncesinde diyabeti olmayan kadınlarda gebeliğin 24-28. haftasından sonra ortaya çıkan diyabetes mellitus'tur. Geçici bir diyabettir. Anne ve bebek sağlığı üzerinde olumsuz etkileri olabilir. Gestasyonel diyabeti olan kadınlarda ileriki hayatlarında tip 2 diyabet gelişme riski oldukça yüksektir. Doğum ağırlığının artmasına, iri bebek olmasına yol açabilir. Anne gibi bebekte de ilerleyen yaşlarda obezite ve tip 2 diyabet gelişme riski vardır. Bu nedenle tanısının konması tedavi edilebilmesi için çok önemlidir. Tanısının konması amacıyla 24-28. haftalar arasında oral glikoz tolerans testi yapılması gerekmektedir. Oral glikoz tolerans testi ile ilgili son yıllarda gebe hastalarımızda bazı tereddütler olduğunu görmekteyiz. Anne ve bebek sağlığı üzerine oral glikoz tolerans testinin, yani şeker yüklemesinin herhangi bir zararı yoktur. Burada alınan kadar glikozu gebe hastalarımız herhangi bir öğünlerinde tüketebilmektedirler ve bunun anne ve bebek sağlığı üzerine olumsuz bir etkisi olmaz. Gestasyonel diyabetin tanısının konması günümüzde sadece oral glikoz tolerans testi ya da şeker yükleme testi ile mümkündür. Tek standartize yöntemdir. Açlık kan şekeri ölçümü sadece yeterli değildir. Gestasyonel diyabetes mellitus'un tanısının konması tedavi edilme imkanı verir. Tedavide diyet önerilerinde bulunur. Genellikle diyetle kan şekeri kontrol altına alınabilir. Bu konuda tecrübeli beslenme diyet uzmanının önerilerine göre hastalara diyet yapmaları önerilir. Sık kan şekeri takibi yapılması önerilir ve eğitim verilir. Gestasyonel diyabeti olan kadınlar doğum sonrasında rahatlıkla çocuklarını emzirebilirler. Doğum sonrası 4-12. haftalarda şeker yüklemesi yapılmasını önermekteyiz. Bu kadınlarda daha önce bahsettiğim gibi ilerleyen yıllarda tip 2 diyabet gelişme riski yüksektir. Bu nedenle hayatları boyunca diyet önerilerini, egzersiz önerilerini içselleştirmeleri, yaşamlarına, yaşam tarzı değişikliği diyoruz, adapte etmeleri, kilo almamaya çalışmaları gelecekte tip 2 diyabet gelişme riskini azaltacaktır. 1-3 yıl arayla kan şekeri ölçümü yapılması, diyabet yönünden tetkik edilmesi gerekmektedir.